Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bacak arası oynuyoruz. Eğer topu alıp bacak arasına atarsan ona göre veriyoruz. Eğer atamazsan zaten normal.
Ona göre diğer oyunumuzdaki cezaları belirliyoruz arkadaşlar. Onlar da burada.
Belanı gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Bunları daha açmadık arkadaşlar. Nelerin kaldığını bilmiyoruz. Topumuzun da havası biraz inik. Apuç geçiren arkadaşlar diğerine ceza verecek. Kamerayı bir ben bir o tutacak. Hadi başladı.
Başlasın.
Ben oynayamam ki.
Arkadaşlar ben çok iyi futbol oynuyorum.
Dur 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 dur.
Bunu bilin artık.
Dur lan, araba geliyor.
Ya şöyle.
Topumuz bu arkadaşlar. Hadi gel Sabri. Kamerayı tutarken de olmuyor ki ya.
Hadi bakayım. Gel bakalım çocuk abim. Çocuk abim anam.
<laughs> Oğlum.
Girdi.
Girdi mi?
Girdi girdi.
Tamam getir ceza.
Ver. Şimdi arkadaşlar ben yapacağım.
Oğlum bu topla oynayamıyorum ki ben ya. Dur. Hadi karıştır. Ne bu?
En utandığın an. Hadi yallah.
Oo. En utandığım an.
Sonra bunları alacağız tamam mı?
En utandığım an TikTok'la YouTube'a başladığım ilk an.
Evet. Bunları toplayacağız bak.
Hadi tut, sıra sende.
Bunları toplayıp çöpe atacağız.
Evet, buraya batırmayacağız yani.
Yakalım.
Hadi. Dur, senden başlıyor. Hayır, benden başlıyor. Dedi, kamera bendeydi.
Hadi başla.
Oğlum topu göremedim lan.
Arkadaşlar bu Arda. Ben yine de oynarım artık, sıkıntı yok.
Oo, giriyordu. Oğlum senin için... Aa, girdi girdi girdi.
Girmedi girmedi.
Girdi bak girdi.
Girmedi, şaka yapma. Şaka yapma. Lan giriyordu, girdi.
Girdi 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 gel.
Girdi girdi.
Oğlum özürleşme lan. Tamam. Gel. İki tane kaldı. Üç tane kaldı arkadaşlar. Açıyorum arkadaşlar.
Hayır hayır, bu oldu. Bu.
Bir mahalle dolaşma.
Ha, ben yapayım.
Hadi kamerayı da al koş. Zaten kanalda videodan bakarız koş.
Ben burada.
Bir mahalle.
Arkadaşlar koşuyorum. Koşuyorum.
Arkadaşlar çok iyi iş. Onun kötü çıktı. Gidi gidi gidi. Ama yine de dayanamam. Sıkıntı yok benim için. Ama korkuyorum. Korkuyorum. Bu çocuğun hiç şey olmaz derler. Ama yine de kasıyoruz. O da be. Çaktırmadan buradan geçeyim de. Yorulduk be. Yorulduk bu ne? Yorulduk bıktık. Yorulduk bıktık ya. İşte bu. Sonunda be. Ana. Gittim gittim kökten gittim. Oh. Arda. Arda. Şu sarı kapının arkasındasın. Siyah kapının. Neredesin Arda? Ha burada mısın? Tamam. Ha? Yok abi öyle değildi ya.
Tamam hadi böyle olsun, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, oyunumuz devam ediyor. 4 dakika olmuş.
Önüme kedi çıktı.
Gittin değil mi lan harbi, beklemedim orada. Şimdi ben tutuyorum, top benden başlıyor.
Gerçekten bekledim. Dur bekle arkadaşlar.
2 tane kaldı.
Var ya oğlum şey çıktı.
Ne çıktı?
Kedi çıktı.
<laughs> Hadi gel. Hadi başlıyoruz. Gel başladı.
Dur bekleyin biraz.
Gel geldik ya.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim.
Oğlum bak 4 dakika 40 saniye oldu.
Gel göster, getir getir. Arkadaşlar bu videoya like atmazsanız DCN bırakı çağırırım getiririm buraya.
Hadi ya. <laughs>
Çünkü benim oyunum.
Yalan yalan, hepsi yalan.
Yalan bir şey, yalan bir şey.
Hadi gel. Top burada.
Hadi be.
<laughs> Tam arada tuttum.
Ana. Lan lan. Ya var ya var ya var ya kendini. <laughs> Abi öyle de var, öyle de var.
Oğlum kapatıyorsun sen. Ben full kapatırım o zaman.
Ya oğlum öyle bir şey olmaz ya.
Hep kapatma ya.
Oha yapmadım nasıl kral. <laughs> Hadi abi öyle bir şey yok.
Geçti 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 geçti. Geçti.
Öyle bir şey yok gerçekten. Arda bak değil Arda.
Geçti usta. Gel.
Öyle bir şey yok abi gerçekten.
Geçti oğlum, tut.
Yok öyle bir şey yok öyle.
Tut tut tut. Geçti, ben yaparım.
Öyle yok. O zaman ben de yaparım, biter oyun.
Hop evet arkadaşlar.
Gözlerim kapalı. Bu geldi.
Tamam.
Dur. Oğlum şunu tutuveren bir. Oğlum gözüme de tutma ya.
Abi ya yalancı mısın? Sahtekar mısın?
Tokat atma.
Aa yavaş yavaş yavaş.
Gel.
Onun gibi değil, onun gibi değil.
Dur. Gel.
Ya bak.
Oğlum sert değil ya. Hayır. Sert değil.
Sert değil bak, yemin ederim. Yemin et.
Vallahi sert değil lan.
Ah.
Bunu vuramadım ki ya.
Abi.
Hem bir de orada iki kere yazıyordu.
Lan git ya. Git.
Oğlum ben ya iki kere.
<laughs> Git. Git.
Tamam bir kere hadi. Hadi bunu da atan kazanıyor arkadaşlar.
Ya. Onu da ben atayım ya.
Hadi. Al senden başlıyor top. Kamerada sende. Al bakayım topu.
Hadi.
Kendine avuç atıyordu ya.
Aynen. Abicim oha. <laughs> Girin girin. <laughs> Oha abi bu ne ya? Keleşçi misin ya? Nerede oğlum? <laughs> Hadi. Gör hadi, gör hadi, hadi. Hadi bakalım.
Keme takalım.
Hadi be. Lan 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 var ya.
Top çok şey ya.
Bu değilsin ha.